Merhaba arkadaşlar, ben SATUN. Bugün röportaj yapmayı düşünüyoruz. ODTÜ'deyiz. Bir soru soracağız. O da kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Bakalım nasıl olacak? İlginç bir video olacak. İyi seyirler. Kime?
Şu an fizik fizik bölümünün yanında yürüyoruz.
Sağ taraf fizik, sol taraf İlerisi kimya bölümü.
İlerisi de kimyaymış. Temel bilimlerin olduğu yerler daha çok. Bu kadar. Yeter.
Şurada atamın heykeli var işte.
Neresi olduğu?
Şurada da
Kime oy vereceğinizi sormak istiyoruz. Cevaplamak istemezseniz sormayayım.
Yok,
Cevaplamayayım. Tamam. Teşekkür ederim. Hangi bölümde okuyorsunuz?
Matematik.
Kaçıncı sınıfsınız?
İkinci sınıf.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kime oy vermeyi düşünüyorum? <laughs> Şey, vallahi kafam karışık. Çok siyasetten anlayan biri değilim. Da İnce herhalde ya.
İnce, gibi mi gözüküyor?
İnce, bir ikamet...
Şunu eğer alırsak, baz alırsak.
İnce'ye vereceğim gibi duruyor ama.
İkamet sorunu olabilir mi? Evinize gideceğiniz için.
İkamet sorunu- Evime günübirlik gidip İnce'ye verip dönebilirim. Hiç vermeyebilirim de herhalde İnce'ye vereceğim.
Anladım. Cevabınız için teşekkür ederim. Adınızı öğrenebilir miyim?
Umut.
Hangi bölümü okuyorsunuz?
Felsefe bölümünde okuyorum.
Kaçıncı sınıfsınız?
Bir.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Yan yana olabilirsiniz isterseniz.
lazımmış.
Ha şey mi? Tamam. <laughs> Seçim olursa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Meclis konusunda da da kararsızım, milletvekili konusunda. Kararımı daha netleştirmedim ama Türkiye İşçi Partisi'ne ve C H P'ye yakınım.
Anladım. Biraz daha İşçi Partisi ve C H P'ye yakın diyorsun. Arkadaşınızın Türkiye gündemine dair bir bilgisi <laughs> var mı? O oy vermez muhtemelen ama.
Turkish Politics çok ilgili.
No.
Peki, peki. Cevaplarınız için teşekkür ederim. Merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Aa, İsminiz nedir?
Recep Can Mertkul.
Recepcan.
Ben de Taylan.
Ee, memnun oldum Taylan ve Recepcan. Hangi bölümlerde okuyorsunuz?
Kimya mühendisi.
Ben de fizikte okuyorum.
Kaçıncı sınıfsınız?
Dört.
Üç.
Ee, Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Oy verecek
Cevaplamak ister misiniz? Ha,
Aday var mı? <laughs> O da sıkıntı.
Kararsız mısınız şu an? Oy
Ya kararsızlıktan
Oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy tipe belki.
Aynı cevap geldi az önce hatta. Evet evet aynı cevap geldi. Siz de mi öyle düşünüyorsunuz?
Ben aynı ya bilmiyorum yani, sırf Tayyip gelmesin diye de beğenmediğim
Biraz rahatsız mı ediyor değil mi bu adama muhtaç kalmak?
Yani muhtaç kalıyorsun ya. Oyunu sanki boş atıyormuş gibi.
Kendisi öyle söyledi zaten, seve seve vereceksiniz dedi değil mi? <laughs> Cevaplarınız için teşekkür ederim. Adınız nedir?
Tolgahan.
Okuduğunuz bölüm nedir?
Bilgisayar mühendisi.
Kaçıncı sınıfsınız?
Üçüncü sınıfım şu anda.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ha, tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim cevaplarınız için.
Burada kim olursa tabii ki de ama Kılıçdaroğlu.
Değil mi? Yani ikinci tura kime kalırsa ona vereceğim ama ilk başta Kılıçdaroğlu'nu düşünüyorum diyorsun.
Evet. De yani.
Anladım. Teşekkür ederim cevabınız için.
Peki.
Merhabalar.
Merhaba.
Adınız nedir?
Aleyna Ayperi Avcı.
Hangi bölümde okuyorsun?
Endüstriyel tasarım.
Endüstriyel tasarım. Peki kaçıncı sınıfsın?
Üçüncü sınıfım.
Kime oy vermeyi <laughs> düşünüyorsunuz?
Kaybedebilmesi için en yüksek.
Değil mi? Yani karşısında kim varsa ona vereceğim diyorsunuz yani.
Evet. Aynen öyle.
Cevabınız için teşekkür ederim. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? <laughs> İsterseniz cevaplamayabilirsiniz.
Ya şöyle söyleyeyim, ben ap- e, apolitiyim. Herhangi bir partiye oy vermeyi planlamıyorum şu an.
Ya da mesela Cumhurbaşkanı seçiminde stratejik olarak bir şey yapmayı düşünüyor musunuz? Apolitik olsanız bile ya da oy, oy mu kullanmayacaksınız?
Oy kullanmayacağım bu seçimde.
Hı, Anladım, anladım. Teşekkür ederim. Siz peki kime? Siz ilk defa mı birbirinizin tercihlerini duyuyorsunuz?
Ben Yok, evet bu arada. Şey, ben Muharrem İnce'ye vereceğim herhalde.
Teşekkür ederim cevaplarınız için. Merhabalar.
Merhaba.
Adınız nedir?
Emre.
Hangi bölüm okuyorsunuz?
Kimya mühendisliği.
Kaçıncı sınıfsınız?
Bir.
Bu arada saçınız güzel olmuş gerçekten. Öne kırmızı, arkada beyazlarınız var. Çok orijinal.
Beyazlar şey, kendi, aynen.
Kendi, değil mi? Değil mi? Kendi aynen.
<laughs>
Onu fark ettim de güzel uyum olmuş yani. Mikrofonu yanlış tutuyorum. Ben konuşurken o tarafa tutuyorum bazen. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? <laughs> Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hangi bölüm okuyorsunuz? Kaçıncı sınıfsınız?
Ben İktisat üçüncü sınıf.
Ben de İktisat ikinci sınıf.
İkinci sınıf.
İktisat ikinci sınıf ben.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? <laughs>
Yani hangisi ama?
Ee,
<laughs> Yani
Hayır,
hangisi için?
hangi?
ikisi için.
Ben Kılıçdaroğlu diyorum ya.
Peki parti olarak?
E, tip.
Bir oy K K, bir oy tip.
Kılıçdaroğlu partiyi söyleyeyim mi?
Ne olur
Güzel
<laughs> Kı-
söyle.
parti fark edecek herhalde.
Kılıçdaroğlu devam.
Deva. Kılıçdaroğlu Deva, Kılıçdaroğlu tip ve siz de Kılıçdaroğlu tip.
Evet, bu üçlü nasıl yan yana geldi?
<laughs>
Muharrem İnce'ye oy vereceğim diyen çok kişi oldu.
Abi.
Bizim okulda mı?
Evet tabii tabii burada yaptık zaten.
Ben onların hepsinin reşit olmadığını sanıyordum ama
<laughs> Cevaplarınız için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, isimleriniz nedir?
Deniz.
Deniz.
Melisa.
Memnun oldum. Hangi bölümde okuyorsunuz?
Mimarlık.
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 Kaçıncı sınıfsınız?
Bir.
Mimarlık birinci sınıfsınız.
Evet.
Kime oy vereceksiniz arkadaşlar?
Ben cevap vermem.
Ben de cevap vermem şu anda.
Bu konuda kafam karışık.
Öyle deme, o
Ee, kararsız mısınız?
Yok, karar, kararsız değilim.
farklı bir şeye bağlı olabilir.
Ha, cevap konuşup konuşmamak konusunda değil mi?
Evet.
Hani bir zararı olacak mı belki de, bir olumsuz yansıması olacak mı konusunda kararsızsınız değil mi?
Evet. Bilemeyiz. İnşallah mutlu olurum.
Peki, peki teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Ee, hangi bölümde okuyorsunuz?
Havacılık ve Uzay Mühendisliğindeyim.
Kaçıncı sınıfsınız?
Üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Siz hangi bölümde okuyorsunuz?
Endüstri mühendisi.
Kaçıncı sınıfsınız?
Üçüncü sınıf.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Emek ve Özgürlük İttifakı'na oy vereceğim. Cumhurbaşkanı adaylığında da <laughs> tek adamın karşısındaki Kılıçdaroğlu şu an aday olacak gibi gözüküyor.
Değil mi? En dişli aday kimse ona vereceğim diyorsunuz.
En dişli aday ikinci turda kalındığında özellikle ona vermeyi düşünüyorum oy.
Anladım. Siz kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Aynı.
Aynen. Açıyı bekliyor. Eğer hani sorunun cevabını söylerken tıkanırsanız, beklerseniz falan onları ben Premiere'de hallederim zaten.
Hangi topluluk?
Ha? Topluluk değil, ben e, kendi şahsi kanalım var Satun adında.
Topluluk mu?
Adı Satun.
Ha, okey.
İki tane e, videom var Y K S ile alakalı. Şimdi de biraz daha öğrencilere şey olsun diye, hoşlarına gider diye. E, başlattım mı?
Hı hı.
E, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsimleriniz ne?
Sidal.
Sidal.
Evet.
Serkut.
Kime oy vereceksiniz?
<laughs> Kemal Kılıçdaroğlu.
Parti olarak kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Tip.
Tip. Siz?
Aynı şekilde.
Kemal Kılıçdaroğlu ve Tip.
Evet.
Bayağı Kemal Kılıçdaroğlu ve Tip diyen var. Bir de ayrıyeten Muharrem İnce diyen de çok var.
Oley. Demesinler ya. <laughs> Demesinler.
Demesinler.
Yani demokrasi kendi tercihleri.
Demeyin.
Değil mi?
Değil mi abla?
Siz kardeş değilsiniz değil mi?
Yok.
Yok.
<laughs> Şakasına diyor.
Şakasına diyor.
Biri şey dedi, Muharrem İnce'ye oy veriyorsa reşit değildir onlar dedi falan.
Yani olabilir. <laughs>
Yani ben Türkiye'nin hala demokrasiye çok hazır olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendinden farklı fikirlere saldırıyorlar arkadaşlar ama keyif yani. Ben, o da onların şeyi, hobisi.
Yani şey diyorsunuz galiba, ben sizin dediğinizi şöyle anladım.
Değil mi?
Ee,
Bu ilaç bu hastaya gitmiyor diyorsunuz. Başka hastaya, başka ülkeye belki bu daha uygun olurdu ama bizim ülkemize mi uygun olmazdı diyorsunuz?
Yok, uygun olacağını düşünüyorum ama henüz insanların bunun bilincinde olduğunu düşünmüyorum gibi bir şeyler.
Hmm, anladım, anladım. Yani elindeki o şey gibi galiba, oy yetkisinin ne kadar önemli bir şey olduğunu da algılayamamış insanlar da çok var diyorsunuz galiba, öyle mi?
Bilmiyorum. Ben çok açım ya, bu konulardan yanlış bir şeyler söyleyebilirim.
Riskli değil mi? İsterseniz bu sonları da şey yapabilirim, kesebilirim. Hiç sorun
Fark etmez bana ya, istediğiniz gibi koyabilirsiniz.
O zaman cevaplarınız için teşekkür ederim. Başlayalım mı? Merhabalar.
Merhabalar.
İsimleriniz nedir?
Eser.
Eser.
Nihat.
Nihat. Memnun oldum. Hangi bölümleri okuyorsunuz?
Ben mimarlıktayım.
Hı hı. Kaçıncı sınıfsınız?
Yüksek lisanstayım şu an.
Mimarlık yüksek lisans.
Matematik son sınıf.
Matematik son sınıf. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Aa, ee, <laughs> ya bakalım. <laughs> Malum şeye değil.
Aynen.
<laughs> Mal, malum olmayan.
Karşısında kim varsa gibi.
İkinci turda işte belli olur.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Parti olarak birini düşünüyor musunuz?
Ee, after party düşünüyorum gelirseniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aynı cevabı kopyala yapıştır diyebiliriz aslında.
Teşekkür ederim. Diliniz aksansız full.
Ya alıştırdılar ya
Türkçeniz.
Yok, ben Türk'üm bu arada.
zordan. <laughs> Zorla beni burada alıştırdılar zaten.
Yok yok şey senin için sizin derken hani İranlıları. Neresinden bu arada İran'ı? Biraz hakim zaten.
Ben Tebrizliyim ben.
Tebriz'im. Zaten Azerilerin çoğu Tebriz tarafında oluyor ya da Urmiye tarafında, değil mi?
Evet, Tebriz Urmiye tarafında kalıyorum.
Değil mi? Neyse ben konuma geçeyim.
Tamam, buyurun.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Ee, isminiz nedir?
Hesam ben.
Hangi bölümü okuyorsunuz?
Madendeyim. Maden mühendisliği.
Kaçıncı sınıf? Bir buçuk, iki buçuk falan mı?
Bir buçuk gibi evet. Pro, <laughs> gibi gibi evet.
Bir buçuk. İran vatandaşı olduğunuz için muhtemelen oy vermiyorsunuz ama eğer Türk vatandaşı olsaydınız kime oy verirdiniz seçimlerde?
Evet, ve zaten yabancı uyrukluyum. Ya şimdi ha ben şey ya Ümit Özdağ verirdim mancınık.
Çok cevap verdiler.
<laughs>
Yani keşke aday olsa verirdim diyorsunuz, öyle mi?
Ya ben verirdim şakasız.
<laughs> Ama
Ya, mantıklı geliyor bana. Çünkü bizde de aynı mantık var.
hmm, düşünceleri
Çünkü bizde de bayağı şey var, mülteci var.
bir şey diyeyim mi? Ben İran olaylarına biraz hakimim. De, dene dene gayet iyi anlıyorum yani.
Ee, var bizde çünkü bizde de altı yedi milyon var. Ya aynı koşul
Yani Beluçlar, Zaboliler size mülteci olarak geçiyor mu?
yok. Onlar artık vatandaş oldu da.
Değil mi? Doğru.
Ha, sizde olan süreç var ya, onlar bizde de bir on on beş yıl önce oldu.
Değil mi? Çatışmalar falan.
Evet oldu. Onlar geçildi. Ama aynı burada olan mevzunun orada da biz yaşıyoruz. Ya bizde ama böyle bir şey çıkıp da biz bunları göndereceğiz diye muhabbet yapamıyor, edemiyor. O yüzden ben böyle bir şey burada gördüğüm zaman tamam diyorum, yapın, edin.
Ha, diyene yani göndereceğim göndereceğim diyene mutlaka tamam diyorsunuz.
Ya bana bile denk geliyor, beni bile tutuyor.
Ana konunuz o olurdu yani seçmen konusunda.
Ya herkes de değil de şöyle bir ayrımla yapılması gerekiyor. Mesela iyisi de var, kötüsü de var. Genellemem gerekmiyor. Ama sıkıntıları daha çok oluyor. Faydasından daha çok sıkıntısını biz orada yaşadık. Ve hala da yaşıyoruz ve bu da devam ediyor.
Biz bunun acısını çektik. Burada ne olacağını tahmin edebiliyoruz diyorsunuz. Ona göre seçim yapmalılar diyorsunuz.
Ben bunu her, bunu ben sabaha kadar konuşurum her taraftan hem de. Politik olarak da nasıl gideceğini. İslamcı gelen tarikat politikasını da ben orada yaşadım.
Değil mi? Başınıza geldi bir şeyler değil mi?
Mülteci olayını orada yaşıyorum.
Evet, evet.
Onun için ya biraz bir şey böyle tedirgin durumda. Tam böyle biraz çekici.
Değil mi? Yani işler çok kötüye gidebilir diye düşünüyorsunuz Türkiye için, değil mi?
Tam böyle uçurumun eşiği.
Doğru diyorsunuz. Ben de öyle düşünüyorum.
Tam böyle çöküşün eşiği, tamam böyle yıkılış. Oraya yakın. Umarım tatlıya bağlayabilirsiniz. Ya tam böyle ben de böyle merak ediyorum ne olacak diye böyle.
Ben de çok merak ediyorum da açıkçası şeyim yani hani Ulan kazanırsak her şey çok güzel olacak kafasında değilim. Hani bir tercihimiz olursa. Her türlü ben bir şüphe içerisindeyim yani.
Yani öncelikle ben hiçbir şey ilk anda olmayacak, o zamanla olacak. Ya şimdi sizin istediğiniz bile olsa hemen istediğiniz olmayacak. on yıl, on beş yıl belki süreç sürecek.
Doğru, doğru.
Yani ona göre, ona göre hazırlıklı olun. Mesela herkes şey zannediyor. Ha tamam, muhalefet gelirse tak diye her şey iyileşecek ama olmayacak. Daha belki kötü olur ama süreç yani on on beş yıl sürer.
Tamir süreci var bir yani.
Ha. İyi bir yer olması için onu en az on on beş yıl gerekiyor.
Haklısın. Bu sohbetimiz gerçekten uzar gider.
Evet.
Çünkü siz bir de bizim yaşayacaklarımızı önceden yaşamışsınız, tecrübelisiniz.
Yani az çok, daha çok şey değil.
Cevaplarınız için teşekkür ederim.
Bugün ODTÜ'deyiz. Bir röportaj videosu yapmayı düşünüyorduk. İnsanlara soru sorduğumuz. Ama Ankara'nın en uzun yağmurlarından birine yakalandık şansımıza bugün. O yüzden vlog yapalım dedik. ODTÜ'yü gezeceğiz. İyi seyirler.